Yunus suresinin 96. ayeti kerimesi de yanlış açılan bir ayet. Gerçekten haklarında Rabbinin sözü tahakkuk etmiştir, iman etmezler diyor. Gerçekten haklarında Rabbinin sözü tahakkuk etmiştir, iman etmezler. Halbuki burada gerçekten insanların kendi arzu ve istekleriyle, parantez içerisinde burada. Çünkü Arapçanın tam karşılığı olmadığı için bazı şeyleri açmak mecburiyeti hasıl oluyor. Ama mana öyle olduğu için Arapçada aynı manaya gelecek Türkçe karşılığı yok. Efendim, Türkçe karşılığında Arapçanın aynı manasına gelecek bir kelam bulamadığımız için parantez içerisinde o ayetin manasını bu şekilde simgeliyoruz. Ne diyoruz? Gerçekten insanların kendi arzu ve istekleriyle iman etmeyecekleri hakkında Rabbimizin sözü, hükmü tahakkuk etmiştir. İman etmeyecekleri kişiler hakkında. Ne diyor burada? Gerçekten haklarında Rabbinin sözü tahakkuk etmiştir. Haklarında Rabbinin sözü tahakkuk etmiştir, iman etmezler. Kim bunlar? Kim bunlar? Allahu Teala'ya şaki olanlar, yani inkar edenler. Ve eshabül meş'emeti ve ashabül meş'eme, ey solcular size yazıklar olsun diyen dedikleri insanlar.